Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şipşak hazırlayabileceğiniz tam kıvamında lokum gibi sulu etli nohut tarifimi paylaşmak istiyorum. Özellikle sulu yemek severlerin vazgeçemeyeceği bir tarif oldu. Videomu sonuna kadar izleyin mutlaka. Bütün püf noktalarını kaçırmamış olursunuz. Dilerseniz öncelikle tarifimizde etimizi alarak başlıyoruz. Şöyle 250 gram kuşbaşı eti tencerenin içerisine aldım. Kısık ateşte usul usul et suyunu salıp çekinceye kadar bu şekilde pişiriyorum. Bu arada şöyle ara ara sürekli karıştıralım. Et suyunu bıraktıktan sonra üzerine 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. Eğer tuzu bu aşamada eklerseniz et çok güzel içerisine çekiyor. Şöyle tamamen güzelce kavrulup suyunu salıp tekrar çekinceye de üzerine etin üzerini geçinceye kadar su ekliyorum. Ve tekrardan etimizi haşlanmaya bırakıyorum. O sırada içerisi için kullanacağım diğer malzemelerimi hazırlıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet orta boy doğranmış kuru soğan. Evet, ocağımızın altını açtık. Güzelce soğanlarımızı pişiriyoruz. Evet, şöyle soğanlarımız solmaya başladı. Üzerine 1 yemek kaşığı ev salçası ekliyorum. Benim salçam acı tatlı karışık arkadaşlar. Sizinkisi ayrı ayrı ise bir kaşığa tekabül edecek şekilde salçanızı ayarlayın. Daha sonra üzerine baharatlarını ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber. Siz sevdiğiniz, sevmediğiniz baharatlara göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle haşlandı etim hazır. Üzerine biraz daha su ekleyip bu tamamen olacak olan suyu Daha sonra üzerine 2 su bardağı haşlanmış nohut ekledim. Suyu da kaynamaya başlayınca şöyle sıcak suyundan birazcık tavanın içerisine alıyorum ki rahatça içerisine dökebileyim. Evet, salçalı, kuru soğanlı içerisine aldım. Güzelce şöyle karıştırıyorum. Çok basit arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş koyulaşmaya başladı yemeğimiz. İstediğimiz kıvamı alıncaya kadar yemeğimizi bu şekilde pişiriyoruz. Ara ara böyle sürekli karıştıralım. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı zaten. Dilerseniz bu yemeği düdüklü tencerede de yapabilirsiniz. Ben yani düdüklü tencere kullanamıyorum arkadaşlar. Korkuyorum patlama olaylarından dolayı. O yüzden ocakta yapıyorum. Bu şekilde de gayet zaten kolay, pratik oluyor benim için de. Ama düdüklü tencere kullananlar aynı işlemleri düdüklü tencerede yapabilir. Aynı şekilde harcını tavada yaparak etinizi güzelce düdüklü tencerede haşlayabilirsiniz. Evet, şimdi size kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten pamuk gibi etiyle, nohutuyla çok lezzetli bir tarif oldu. Servis ederken üzerine mutlaka kimyon, az da limon suyu kullanırsanız çok daha lezzetli olacaktır. Tarifimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve zili aktifleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.